İmam Hatip'i göstermiyor. İmam Hatip'i elini kapat.
Akif Emin Soyyiğit kimdir, tutuklandı mı? Sosyal medyaya düşen görüntülerde Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyan Akif Emin Soyyiğit adlı bir öğrencinin kitaptan kopardığı Atatürk fotoğrafına yaptığı saygısızlık büyük tepki topladı. Sosyal medyada yayılan haberlerde Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Akif Emin Soyyiğit adlı bir öğrencinin Atatürk'e hakaret ettiği ortaya çıktı. Bu gelişmeler akabinde Twitter'da Kare Emin Soyyiğit tutuklansın adlı hashtag çalışması başlatıldı. Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinden Akif Emin Soyyiğit'in kitaptan kopardığı Atatürk fotoğrafına yaptığı saygısızlık büyük tepki topladı. Görüntüler sonrasında sosyal medyada şahsın yakalanması ve tutuklanması adına emniyet birimleri göreve çağrıldı. 816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar ile ilgili belirtilen kanunda, Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret eden veya söven kimse bir yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Atatürk'ü temsil eden heykel, büst ve abideleri veyahut Atatürk'ün kabrini tahrip eden, kıran, bozan veya kirleten kimseye bir yıldan 5 yıla kadar ağır hapis cezası verilir. Maddeleri yer almaktadır. Akif Emin Soyyiğit kimdir, tutuklandı mı? Akif Emin Soyyiğit adlı şahsın Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenci olduğu belirtilmektedir. İTO Marmara AİHL'den A. E. Soyyiğit adında bir öğrenci Atatürk'ün portresi bulunan bir kağıdı özel bölgesine sürttü ve dalga geçti. Emin Soyyiğit isimli İmam Hatip öğrencisinden Atatürk'e saygısızlık. İmam Hatip Lisesi öğrencisinden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e iğrenç saygısızlık. Marmara İmam Hatip Lisesi'nde çekildiği söylenen bir videoda, Emin Soyyiğit isimli lise öğrencisi, Ulu Önder Atatürk'ün resminin bulunduğu kağıdı kameraya bakıp sırıtarak cinsel uzvuna sürttü. Videoda arkadan gelen birinin ise, İmam Hatip'i göstermeyin, telkini de dikkat çekti. Cumhuriyetimizin kurucusuna yapılan bu iğrenç, pişkin ve provokatif paylaşıma ise halk tepki gösterdi. Emin Soyyiğit isimli şahsın tutuklanması için sosyal medya platformu X üzerinden vatandaşlar Kare Emin Soyyiğit tutuklansın etiketiyle yetkililere sesleniliyor.